Hepinize merhaba arkadaşlar, ben NECATİMERT. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG MOBİLE oynayacağız. Yine PUBG videosu çekeceğim arkadaşlar, çünkü PUBG artık sevilmeye başladı. PUBG MOBİLE çekeceğim. Yarın arkadaşlar Brawl Stars gelecek. Bekleyin yarın. Şimdiden haber vereyim. Yarın da Brawl Stars gelecek. Görüşürüz PUBG. Evet arkadaşlar, PUBG'mize başlıyoruz. Erangel'e atlayacağım. Evet arkadaşlar, PUBG'mize başladık. Erangel'e atlayacağım. Nereye atlayalım? Shelter'a atlayayım arkadaşlar. Yok kardeşim, ben seninle atlamak istemiyorum. Allah Allah. Lan bir kere yok diye işte. Ne zorluyorsunuz siz? Şimdi shelter'a atlayalım aynen. Lan oğlum istemeyeyim, gelin ya. Yalnız atlayacağım. Evet arkadaşlar, bu tarz videonun devamını gelmesini isterseniz yapmanız gereken <clears throat> abone olmak, like atmak. Arkadaşlar bu videoyu da 20 like ise bu sefer yine başka bir arkadaşımla oynayacağım arkadaşlar PUBG. Yani bu videoyu da 20 like gelsin arkadaşlar. Sizden 20 like gelir. İnanıyorum. Evet. Atladık. Atla. Şuraya atlayayım. Şuraya. Şuraya gidebilir miyiz? Yok ya. Buraya gidemeyiz şimdi. Arkadaşlar aşağı indik. <clears throat> Biz hemen silah bulmamız lazım çünkü başka biri daha indi. Gördüm onun indiğini. Tamam, bununla şu evin içine gir. Ama gördünüz mü arkadaşlar, bak. Bakın ha şurada. Arkadaşlar onu halletmemiz lazım. Şimdi şunları al. Bakın arkadaşlar, ha bak. O da beni gördü, beni arıyor galiba. Nerede o? Bak. Hangi eve girdiğimi görmemiş. Beni arıyor. Halbuki ben... Yok, başkası var. Şimdi arkadaşlar oradan kim sağ çıkarsa onu da ben avlayacağım inşallah. Ben de şuradan atlayabilir miyiz? Atla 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 atla. Ben de şunu. Şimdi arkadaşlar şuradan bak şimdi.
Lan tabanca ne lan? Oh. Lan bir kişi daha var lan. Lan mermi bitecek tamam mı lan? İşler karıştı vallahi arkadaşlar burada. Oh. Sen beni mi alacaktın lan? Hı? Ben adam öldürürken beni alacaktı ya. Şuna bak hele. Oh. Sen ne yapıyorsun? Sen tabancayla beni mi öldüreceydin galiba? Adam boş yere niye kaçtı? Bir şey yok mu? Tamam. Ne oldu arkadaşlar bir anda ya? Vallahi öleceğim zannettim ama MK47. Tamam, MK47 şuna geç. Bizim acil bir dürbün bulmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi araba buldum. Arabayla biraz şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şey atıyorlar ya uçaktan. Hemen uçak gördüğüm anda gidip onu ben alacağım arkadaşlar. Şimdi şurada ben biraz bekleyeyim. Evet arkadaşlar. PUBG'miz devam ediyor. Şu ana kadar iki leşimiz var. Çok mu iyi derseniz çok iyi değil. Nasıl oldu bir anda o öbür adamı hiç görmedim. Gene ki o adam bana sıkmıyor arkadaşlar. O benim bayılttığım adamın leşini alacağıydı. İkisini de aldım ben. İçine girek bakalım. İçeride neler varmış? Ne var orada? Oo. Alırım. Kar 98 alırım. 416 alırım. Tamam. Başka ne var? Şöyle bir şimdilik bulmam. Şimdi nasıl benim 4x veya 6x falan bulmam lazım. 3x falan. Oh, buradan çıkmayayım ben şimdi arkadaşlar. Çünkü kırmızı bölgenin içindeyim. Bana burada bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi şu yukarıda bir şey vardı. Oo, buradalar. Tamamdır, iyi. Şimdi buradan gidebiliriz arkadaşlar. Alanla tam ortasına atlamışım. Süper. Lan biz burada nasıl yapmadık ya? Çık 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 çık. Heh. Şimdi kimse yok mu ya burada, adam falan yok mu ya? Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar buraya muhtemelen adam vardır. Bence. Bence birileri vardır. Sen bir dikkatlice girelim diyeceğim de kimse yok gibi görünüyor. 2x. 2x de iyi yani 4x kadar falan değil. Gene de şu 2x al. Kar 98'de de karız. Tamam. Ha. Allah. Evet arkadaşlar, şu an adam gördüm, bayılttım hatta. Arkadaşlar bak. Ha, dibime gelmiş lan. Allah arkadaşlar, bunu hiç görmedim. Tamam, sen benden, sen orada kal bakalım. Şimdi arkadaşlar şu karşıdaki adamları da almam lazım. Bak orada oturuyor arkadaşlar. Vallahi vurdum bir tane. Bir tane vurdum. Hadi oğlum. Vallahi 2x'e de öldürmek zor ama ben almam lazım. Bakın yatarak gidiyor arkadaşlar. Yatarak giderken lan be. Şurada ben birini şu bayıttaydım. Şimdi nereye gideyim? Şimdi ölür zaten. Aha. Düşman geliyor. Şimdi geldi vallahi, birileri geldi. Kaç kişiler?
Birileri geldi arkadaşlar. Nereye gitti onlar? Aha, geliyor bak. Geliyor. Vallahi. Arkadaşlar vallahi çok iyi oynuyordum. Üstten 2-3 kişi gelmişler. Hiçbir şey yapamazdım. Yine arkadaşlar sağlık olsun. Güzel güzel bir oyundu. 2 leş aldım. Yani 3'ün leş geliyordu. Bir kişi daha bayıltmışım. Yani bir 4-5 leş gelirdi arkadaşlar da. O ikisi geldi. Demek ki o bayılttığımın arkadaşlarıymış. Ki yoksa neresinde benim orada olduğumu. Onlar geldi. Onlar da ben halletti arkadaşlar. Umarım PUBG videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz başka bir videoda.